Arkadaşlar merhabalar. Stack yapısını göreceğiz. Ee, önce görsel olarak anlatacağım. Daha sonra kodlayacağız arkadaşlar. Stack yapısı yığın yapısı olarak e, tanımlanıyor. E, nasıl bir mantığı var? Onu görsel olarak iki tane görsel buldum arkadaşlar. Onun üzerinde anlatayım. Stack yapısında bir kutu gibi düşüneceğiz. E, belli bir kapasitesi olan bir kutunun içerisine koyduğumuz elemanları, en başta koyduğumuz eleman en altta kalacak. Daha sonraki koyduğumuz elemanlar onun üstüne gelecek şekilde koyacağız. Stack'e ekleyeceğiz. Bu ekleme işlemine push diyoruz. Stack'teki elemanları çıkartma işlemine pop diyoruz. Nasıl bir mantık var? En son koyduğumuz elemanı ilk alabiliriz. Burada ne demiş? First in, last out. Diyor ki ilk giren son çıkar. İlk buraya ne girmiş? Bu stack yapısını düşünürsek ilk bir değerini tutan bir değer e, değişken girmiş. O zaman bu bir ne zaman çıkar? En son çıkar. Üzerindeki değerler çıkmadığı sürece bu çıkmaz stack yapısından. Yani first in, last out. İlk giren son çıkar diyor. Peki last in, first out ne oluyor? Bu da tam tersi, son giren de ilk çıkar. Burada şu stack yapısının içerisine son olarak hangi sayı girmiştir? beş. beşi tutan değer en son girmiştir. Ancak stack'ten çıkmak isterse en başta bu değer çıkar. Şurada şöyle bir görsel daha var arkadaşlar. En alttaki düğümün özelliği next'ı null gösteriyor. Tabi stack yapısını ben bağlı listelerle anlatacağım. E, stack'in içerisine düğüm ekleyeceğiz. Stack'in içerisinden düğüm çıkartacağız. Çünkü linked listleri daha önceki videolarımızda anlatmıştık arkadaşlar. E, linked listleri bildiğiniz varsayarak e, stack yapısını bağlı listeler konusuyla anlatacağım. Zaten e, stack yapısı bağlı listeler yap, yapısının biraz daha özelleştirilmiş hali. En son giren ilk çıkıyor. En baştaki giren de en son çıkıyor. Mantık bu arkadaşlar. Şurada bir görsel var. Biraz daha, pardon, yanlış yere bastım. Şurada bir görselimiz daha var arkadaşlar. Burada üç tane e, örnek var. Bir kavanozun içerisine üç tane top koymuş. Bu toplar e, üst üste konulduğu için en alttaki topu mesela çıkartmak istesem onun üzerindeki topları çıkartmam lazım ki en alttaki topa erişebileyim. Ya da kitapları düşünelim. Üst üste istiflenmiş bir kitaplardan şu kırmızı kitabı almak istiyorsam onun üzerindeki kitapları e, çıkartmam gerekiyor. Ya da C D'leri düşünürseniz şu ortadaki C D'yi alamam arkadaşlar. Alabilmem için onun üzerindeki C D'leri çıkartmam gerekiyor. Mantık tamamen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu kodlayalım. Bir e, boş bir proje oluşturdum arkadaşlar. Konsol projesi.
Ne yapacağız? Biz stack yapısı oluşturacağız. Bu stack'in içerisine düğümler ekleyeceğiz. Biz bağlı listelerde ne yapıyorduk? Bir bağlı liste yapısı oluşturuyorduk. Liste yapısının içerisine düğümler ekliyorduk. Mantık aşağı yukarı aynı arkadaşlar. Sadece stack'in kurallarına dikkat edeceğiz. Neydi kuralımız? En son giren ilk çıkar ya da tam tersi ilk giren eleman en son çıkar. Şimdi düğümleri oluşturan bir class e, oluşturalım. Class top top diyeyim. Node diyeyim arkadaşlar. Düğüm yani. Düğümün içerisinde gene ne olsun? Basit yapalım arkadaşlar. Bir datamız olsun. Bir de bir sonraki düğümü gösteren next'imiz olsun. İsmine next diyelim. Burada da zaten görselde de öyle göstermiş örnek arkadaşlar. En alttaki düğümün göstericisi next'i null'u gösteriyor. Tabi en üstteki düğümlerde bir altı gösteriyor. Mesela ikinci düğüm göstericisi şu next oluyor arkadaşlar. Alttaki düğümü gösteriyor ya da şu next bunu gösteriyor. En üstteki düğümü göstericisi dördü gösteriyor. Tabi en üstteki düğümün bir özelliği de var arkadaşlar. O düğüme biz hep top diyeceğiz. Eğer silersek, yani stack'ten çıkartırsak, pop yaparsak dört değeri artık top olacak. Şimdi burada bileceğimiz top, push ve pop değerlerinin ne işe yaradığını bulmak. Kodlayalım şimdi biz. E, node'umuz, düğümümüzde bir tane datamız var, bir tane göstericimiz var. O zaman store top top diyelim. Node'dan bir düğüm oluşturursak datasını girmek zorunda olsun. This datamız eşittir data olsun. Next'imiz de varsayılan olarak null olsun. Tabi bu e, bağlantılarını kuracağız. Şimdilik bu şekilde oluşturduk. Yani şimdi node yapımız tamam arkadaşlar. Bir tane değişkeni var, datası, bir tane göstericisi var. Bir sonraki düğümü göstermek için kullanacağız. Constructor, yani bir düğüm oluşturursak datasını girmek zorunda olsun ve varsayılan next'te de null olarak tanımlansın. Şimdi stack yapısını oluşturalım. Bir class'tan e, stack diyeyim arkadaşlar. Stack yapısı diyeyim. Stack yapısı. Stack yapımızda ne olacak? E, biz liste yapısında en üstteki düğümü head diyorduk. Burada head demeyeceğiz arkadaşlar. Node'umuzu ilk e, olarak oluşturduğumuz ya da en üstteki düğümü tutan node'a biz top değişkeni diyeceğiz. Burada da o şekilde zaten en üstteki düğümü tutan e, gösterici ya da düğümün ismi top düğümü olacak arkadaşlar. Tabi şurada şu dört tane değer yoksa, sadece bir varsa top değişkeni de budur arkadaşlar. Şimdi ona göre eklemelerimizi ve çıkartmalarımızı yapacağız. Şimdi e, ne yapalım? Burada da store diyelim, bir constructor oluşturalım. Eğer stack yapısını oluşturursa top değişkenim varsayılan olarak null olsun. Herhangi bir düğümü tutmuyor. Biz ne zaman tutacağız? Ekleme işlemi yaparsak.
O zaman ekleme yapalım arkadaşlar. Eklemeyi ekle demeyeceğim. Ne diyelim? Push diyelim. Push diye bir fonksiyonumuz olsun. Bu, fon bu fonksiyonumuz ekleme işlemini yapacak. Neyin içerisine? E, stack'in içerisine. Tabi data olarak bir tane de parametre olarak bir data alalım şurada. Integer data diyeyim. Şimdi push fonksiyonum stack yapısının içerisine düğüm ekleyecek. Burada bir kontrol edeceğiz. Stack'te herhangi bir değer var mı? Varsa onun üzerine koyacağız. Yoksa şu top değişkenini düğüm olarak tanımlayıp ilk değer olarak buna ekleyeceğiz. Tabi eleman ekleyeceğiz ama bir oluşturalım isterseniz. Node tipinde bir eleman oluşturalım. New node diyelim. Parametre olarak datasını da gönderelim. Şimdi elemanımız hazır. Push ne diyor? Stack'in e, en son eklenen elemanın üzerine koy. O zaman şurada if diyelim. Neyi sorgulayalım? Top eşit eşit null mu? Bu ne anlama gelir arkadaşlar? Stack boş mu anlamına gelir. İsterseniz şuraya yeni bir fonksiyon oluşturun. E, stack boş mu diye sorgulayan bir fonksiyon olsun. Ancak ben basitten gidiyorum arkadaşlar. Top nullsa liste, liste e, stack boştur. O zaman bizim şu global olarak tanımladığımız e, düğümü dolduralım. Top eşittir eleman. Şurada oluşturduğum eleman artık ilk eleman olarak top'ı tutan eleman oldu. İsterseniz burada C W top top diyeyim. Stack yapısı oluşturuldu. İlk eleman stack'e yerleştirildi diyelim. Ya da girdi diyelim. Stack'e girdi diyelim. Şimdi else diyelim şurada. Eğer stack'teki bir, en az bir eleman varsa buraya girmeyecek zaten. O zaman şuradaki oluşturduğumuz elemanı stack'in üstüne koyacağız. Nasıl koyabiliriz? Elemanın elemanın next'i şurada next'e e, public yapalım arkadaşlar. Erişemedik. Şunu da public yapalım. Şimdilik getter setter'larla uğraşmayalım. İleride onları da yapacağız arkadaşlar. Şimdi elemanın next'i eşittir top. Şöyle düşünün arkadaşlar. Yani şurada beş var. Artık yeni bir push yapacaksam, şuraya yeni bir eleman ekleyeceksem bu eleman eklenecek. beşin üzerine konacak. Ancak top da kendisini güncelleyecek. Artık top dediğim değişken altıyı gösterecek. O zaman ne yapalım? İsmini de güncelleyelim. Top artık eleman diyelim. Yeni eklenen eleman. Burada da bir mesaj verelim isterseniz. Eleman eklendi. Yeni bir elemanı ekledik. Şimdi push fonksiyonu, yani siteye ekleme fonksiyonu bu şekilde arkadaşlar. Stack'ten çıkartma işlemine gelelim. Yani pop fonksiyonuna. Şuradaki, burada pop, top birbirine karışır gibi olacak ama çok karışacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, dediğim gibi push fonksiyon ekleme, pop çıkartma, en üstteki de top değişkenimiz.
Şimdi o zaman e, ne diyelim? Public void pop fonksiyonumuz çıkartacak. Stack'in içerisinde değer varsa çıkartacak. Yoksa ne yapacak? Stack boş diyecek. O yüzden şuraya integer bir değer vereyim. Geri dönüş değeri olsun arkadaşlar. Ne diyelim? If diyelim. If diyelim. Top eşit eşit nullsa stack boştur arkadaşlar. Ne diyelim? Bir mesaj verelim. Stack boş. Yani çıkartacak bir şey yok. Tabi burada geri dönüş değerimiz olması gerekiyor. Burada return eksi bir diyeyim şimdilik arkadaşlar. Bu stack'in boş olduğu anlamına gelsin. Else diyelim. Else diyelim. Şimdi else'ye girerse stack'te değer var demektir. O zaman en üstteki değeri sileceğiz. Silerken de içindeki tuttuğu, düğümün içerisindeki tuttuğu sayıyı da ekrana yazdıralım. Diyelim ki şu değeri tutan e, düğümü stack'ten çıkarttım. Sildim anlamına gelecek. O zaman nasıl çıkartacağız? Önce bir integer e, sayı diyeyim isterseniz. Bu top'ın datasını tutsun. Daha sonra e, çıkartma işlemini şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Top dediğimiz değer artık top'ın next olacak. Silme tamamen bu şekilde. Yani top'ı bir ileriye aldım. Daha sonra isterseniz şöyle bir mesaj verelim. Sayı artı diyelim. Stack'ten çıkartıldı diyelim arkadaşlar. Çıkartma işlemimiz de tamamen bu şekilde. Tabi top null olana kadar bu çıkartma işlemini devam ettirebiliriz. Şimdi ekleme ve silmeyi bu şekilde görelim. Tabi şurada return sayı diyelim. Şu tuttuğumuz sayıyı geri döndürelim. Şimdi ne yapalım? Bir ekleme bir de çıkartma yapalım stack'e isterseniz. Bir süreye de bakalım. on bir dakika. Tabi stack'teki değerleri de yazdıralım isterseniz. Şurada e, public void print diyelim buna da arkadaşlar. E, burada push pop İngilizce yazdık. Yazdırmayı da print diyelim. If diyelim önce. E, top eşit eşit nullsa stack boştur arkadaşlar. Stack boş diyelim. Diğer durumda else kısmına gelelim. Stack'teki değerleri üstten alta doğru yazdıralım. Yani şurada e, görsele bakarsak ilk yazdıracağımız değer beş, dört, üç, iki, bir. Daha sonra next'ı null gösterdiği için burada duruyoruz. Şimdi bunu yapacağız. Yazdırma işlemini while diyelim arkadaşlar. Tabi while diyeceğiz ama stack'in üzerinde dolaşan bir geçici değişken. Node tipinde bir temp'imiz olsun ve top'tan başlatalım. Yazdıralım. C W top top dedim. Ee, sat, yani satır satır aşağıya insin isterseniz. Burada temp'in datasını yazdıralım.
Ee, burada şurada true değil bir şart koyacağız arkadaşlar. Ne diyeceğiz? Temp eşit olmadığı sürece null'a. Yani en alta, en alttaki düğüme kadar git. Hatta o düğümün datasını da yaz. Daha sonra da çık. Yapacağımız işlem bu. Şurada isterseniz bir ekranı temizletelim. Şurada console clear diyelim. Bir ekranda temizlemiş olalım. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir test edelim isterseniz arkadaşlar. Şuraya geldim. Şu hello world silelim. Stack yapısını oluşturalım. Stack yapısından bir S T oluşturalım. Stack. E, S T C diyelim isterseniz. Stack eşittir new stack yapısı. Şu an stack yapısını oluşturduk. İçerisinde bir şey var mı? Yok. Çünkü ekleme yani push yapmadığımız için stack'imiz boş arkadaşlar. Ekleyelim. S T, stack'in içerisine push yap. Ne yap? Onu. Onu ekleyelim. Bir çalıştırayım. Konsolda görelim sonucu. Bize stack tabi şurada gösterdi ama console readkey diyelim. Bir ekranda dursun. F beşe bastım tekrar. Şimdi stack yapısı oluşturuldu. İlk eleman da eklendi dedi. Şurayı biraz büyütüvereyim arkadaşlar. Hemen e, yazı tipi şunu yirmi yapayım. Rengi de şurada arka metini beyaz yapayım. Tamam. Şimdi tekrar açayım arkadaşlar. F beşe bastım. Stack yapısı oluşturuldu. İlk eleman stack'e girdi. Şimdi şu mesajı ikinci eklediğimde yani yapısı oluşturuldu diye bir mesaj görmememiz gerekiyor. Hemen şurada stack ekleyi kopyala yapıştır yapayım. yirmi şey pardon yirmiyi ekleyeyim. Çalıştırayım. Önce onu ekleyecek. Bana diyecek ki stack yapısı oluşturuldu. İlk eleman eklendi dedi. Daha sonra yirmiyi eklediğim zaman sadece eleman eklendi dedi. Çünkü stack yapısı daha önce oluşturulmuş ve içerisinde en az bir tane düğüm var demektir arkadaşlar. Şimdi silelim. Ee, S T C stack'in içerisindeki pop fonksiyonuyla silme işlemi yapacağız. Neyi sileceğiz? yirmi çıkması gerekiyor. Çünkü en üstte yirmiyi koyduk. Daha sonra koyduğumuz değer en üstte yirmi. Bir bakalım stack'ten yirmi mi çıkıyor, on mu çıkıyor? Çalıştırdık. Tabi burada yirmi stack'ten çıkartıldı dedi. Ancak burada yirmiyi bir tutan bir değer yapmadık. Integer sayı diyeyim. Sayıyı ekrana yazdırabilirdik tabi. Tekrar çalıştırayım arkadaşlar. Şimdi hata olmayacak. yirmi stack'ten çıkartıldı dedi. Şimdi biz e, bunu bunları yazdıralım isterseniz. Bunları e, şöyle yapayım. Şunu önce şey yapayım. on ve yirmiyi yazdıralım. S T C print fonksiyonunu çalıştıralım. Bir ekranda e, on ve yirmiyi görelim. Çalıştırıyorum.
Burada sonsuz döngüye girdi arkadaşlar. Bir bakalım niye sonsuz döngüye girdi. Aşağıya iniyorum ben arkadaşlar. Print kısmında ee, bir bakalım. Top null olan. Ha, burada e, şurada şey yapmamışız arkadaşlar. Temp ne yapacak? Her e, while döngüsünde bir sonraki, yani en üstten top'tan başladıydı. En alta kadar gidecek. Ne, ne zamana kadar? Null'u görene kadar. Şimdi tekrar çalıştıralım. Şimdi stack'imizdeki değerler bunlar. Tabi ekranda temizlediği için şurada ekran temizleme kısmını isterseniz şimdilik yorum satırı haline getireyim. Şimdi bir daha çalıştıralım arkadaşlar. Stack yapısı oluşturuldu. İlk elemanı ekledik. Daha sonra ikinci bir eleman ekledik. Daha sonra yazdırırken önce yirmiyi yazdırdı arkadaşlar. Stack'in en üstündeki değer buydu. Alta doğru indi. on diye. Şimdi isterseniz şurayı menü şekline dönüştüreyim arkadaşlar. Ee, hemen şuraları temizleyeyim. Integer seçim diyeyim. Bir menü fonksiyonunu çağırsın. Bir while oluşturuverelim hızlıca seçim değişkenine göre. Seçim değişkenimiz eşit olmadığı sürece sıfıra diyelim. Şu an menümüz var mı? Yok. Hemen üzerine tıklayayım. Şöyle bir create diyerek otomatik oluşturalım. Şurada oluştu arkadaşlar menü. C W tab tab diyelim. Bir, bir e, push diyelim. Bir ekleme yapsın. C W tab tab iki pop olsun arkadaşlar. C W tab tab üç print olsun. C W tab tab dört. dördü oluşturmadık ama bu da top. En üstteki değeri göster olsun. E, C W tab tab bu da sıfırda exit olsun. Çıkış olsun. Şurada integer seçim yapalım bir tane. Bunu kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Int parse'la sayısala döndürelim. Console readline diyelim. Return seçim diyelim. Burada bir menü yaptık. Kullanıcıya soracağız artık. Push mu yapmak istiyorsun, pop mu yapmak istiyorsun? E, stack'teki değerleri mi yazdırmak istiyorsun, yoksa en üstteki değeri görmek mi istiyorsun diye. Şu an şu fonksiyonu oluşturmadım. Onu da oluşturuverelim isterseniz. En alta iniyorum arkadaşlar. Şurada print'ten sonra e, onu oluşturalım. Public void e, burada e, top diyeceğim ama top dediğim burada top değişkenini kullandık, hata verir. Top print diyeyim arkadaşlar. En üstteki değeri yazdır. Top print. E, neyi yazdıracağız? If diyelim. E, Top eşit eşit null'sa stack boştur. O yüzden ne diyelim? Stack boş diyelim. Else kısmında e, C W top top top'ın datasını yazdır. En üstteki düğümün datasını yazdır. Yaptığımız bu arkadaşlar. Top print. Yani en üstteki düğümün değerini burada silme yok. Sadece gösteriyor. Ancak şurada e, pop fonksiyonunu da siliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu da ekledik. Menümüzü bu şekilde oluşturduk. Şurada while'ın içerisindeyiz. Bir switch case ile e, seçim değişkenine göre ne yapsın? Case bir ise bir ne yapıyor? S T C'nin içerisine e, push yapıyor, ekleme yapıyor. Stack'in içerisine ekleme yapıyor. Peki neyi ekleyecek? Sayıyı ekleyecek. Sayıyı aldık mı? Almadık. Şurada integer sayı diyeyim arkadaşlar. Bu sayıyı kullanıcıdan önce alalım. Şurada birden sonra önce sayıyı alalım. C W tab tab sayı diyelim. Sayı eşittir int parse console readline diyelim. Sayıyı aldıktan sonra aldığımız bu sayıyı buraya koyduk. Daha sonra bir ekle bu kısmı tamamladık. Case bir stack'e ekleme yapar. Case iki ne yapar? Stack'teki değeri siler. O yüzden ne yapalım? Case ikiyi de S T C pop yapalım. Bir ekle çıkalım. Tabi burada bir değer tutacağız. Şurada integer sayı diyelim. Geri dönüş değeri olan bir şey çünkü. Sayı değişkenini yukarıda tanımlamıştık. Sadece sayı eşittir bu diyelim. If diyeceğiz. Sayı eşit değilse eksi bire sayıyı yazdıralım. Zaten sayıyı ekranda e, görmüş olacağız arkadaşlar. E, isterseniz burada da yazdıralım. C W tab tab e, sayı diyelim e, ya da e, çıkan sayı diyelim. Daha sonra sayıyı yazdıralım. Daha sonra burada şurada eğer e, if ise bu şekilde, else ise stack boştu diyelim. E, ve bir ekle çıkalım. Burada biraz uzun yazdık case iki. Bu şekilde açıklamış olalım. Case üçümüz ne yapıyordu arkadaşlar? Bir bakalım. Print. S T'nin içerisindeki print fonksiyonunu çalıştır. Stack'in içerisindeki print fonksiyonunu çalıştır. Bir ekle de çık diyorum. Case dördümüz ne yapıyor arkadaşlar? Bir bakalım. Top işlemi en üstteki değeri bize döndürecek. Sayı eşittir top diyelim. E, stack'in içerisindeki top fonksiyonunu çalıştır. Top printmiş.
Tab print. Ha, burada sayı tutmaya gerek yok. Direkt yazdırıyor zaten. Tamam. Daha sonra break'le de çıkıyoruz. Case sıfırımız zaten e, programı sonlandırıyor. Break diyelim. Başka da bir default'umuz var. Eğer hatalı seçim yaparsak hatalı seçim diyelim. Bir uyarı verelim. Break'le çıkalım. Şimdi burada e, programı sonlandırırsak tabi while'ın içerisinde seçim değişkeni her çağırdığımda menüyü çağıracak. Şurada while'ın içerisinde seçim değişkeni eşittir menüyü hep çağırsın. Daha sonra isterseniz şurada da programı sonlandırdınız diye bir şey verelim, mesaj. Şimdi stack yapısı ile ilgili e, fonksiyonlarımızı ve menümüzü oluşturduk. Bir test edelim buraya kadarki olan kısımları. Çalıştırıyorum ben arkadaşlar. Artık kullanıcıdan alacağız. Push, pop, print, tab. Önce e, üçe basayım. Stack ne dedi? Stack boş dedi gördüğünüz gibi. Şimdi bir diyorum. Sayımız on. Stack yapısı oluşturuldu. İlk eleman eklendi. Tamam. bir dedim yirmi. Eleman eklendi. bir dedim otuz. E, bilinçli olarak küçükten büyüğe giriyorum arkadaşlar sayıları. Şimdi üç tane elemanımız var. üçe basıyorum, bir görelim. Gördüğünüz gibi değerlerimiz üçe bastığım zaman otuz, yirmi, on. Stack'in içerisinde de aynen bu şekilde duruyor arkadaşlar. En altta on var, yirmi var, otuz var. Zaten yazdırırken de en üstten en alta doğru yazdırdım. Şimdi en üstteki otuzu sileceğiz. Bunun için pop yapmamız gerekiyor. Yani yirmiyi silemeyiz arkadaşlar. yirmiyi silmek için otuzu silmemiz gerekiyor. O yüzden önce ikiye basıyorum. Enter'ladım. Bana dedi ki otuz stack'ten çıkartıldı. Zaten en üstte otuzdu. Tekrar ikiye basıyorum. Bu kez de yirmi stack'ten çıkartıldı dedi. Tekrar ikiye basıyorum. on stack'ten çıkartıldı dedi. Tekrar ikiye basıyorum. Artık çıkartacak bir şey yok dedi. Stack boş dedi. Şimdi tekrar ekleyelim. bir dedim beş, bir dedim yedi, bir dedim dokuz. üçe basıyorum, yazdırıyorum. Eklediğim değerler üç, beş, yedi. En üstteki değer üç. Burada e, tab yaparsam silmez. Sadece en üstteki değer neyse onu gösterir. Bir görelim. dörde basıyorum, enterladım. En üstteki değer dokuzmuş. Çünkü burada da gördüğünüz gibi dokuzdu. E, print yapalım. üçe basıyorum. Print yapıyorum. Ekranı printle temizlesek iyiymiş arkadaşlar. İsterseniz şurada print çağırdığım zaman, print fonksiyonunu çağırdığım zaman ekranı temizlesin. O yüzden şurada e, dört print, print'in önüne, break'in önüne e, pardon, bir, break'in önüne değil, e, yazdırdıktan sonra değil, önce. Önce temizlesin, sonra yazdırsın. Şuraya önce Console clear diyelim. Önce ekranı temizlesin. Daha sonra değerleri yazdırsın. Şimdi daha iyi net göreceğiz arkadaşlar. Şimdi bir dedim. onu ekledim. bir dedim yirmi, bir dedim otuz. üçe basıyorum. Ekranı temizledi. Stack'teki değerlerin bunlar olduğunu gördük. Ee, şimdi en üstteki değerimiz otuz. dörde basalım. En üstteki değerin otuz olduğunu gördük. Peki ikiye basarsam ne olur? ikiye basarsam otuzu siler. Stack'ten çıkartır. Artık böyle bir sayıyı tutmuyoruz. Şimdi üçe basarak tekrar görelim. Gördüğünüz gibi yirmi ve on kaldı. Diğerleri de aynı şekilde arkadaşlar. Ekle, ekleme, push, çıkartma, pop. Değerleri görmek için print, en üst değeri görmek için top. beşe basarsam hatalı seçim yaptınız der. sıfıra basarsam programı sonlandırır. Uygulamamız bu kadardı arkadaşlar. Bir süreye bakayım. yirmi dört dakika. Burada stack yapısını anlatmaya çalıştık arkadaşlar. Bağlı liste, yani e, stack'in içerisine düğüm ekledik. Eklediğimiz düğümü sildik. E, ya da değerleri tüm e, gördük. Tüm stack'in içerisindeki değerleri yazdırdık. En üstteki değeri gördük gibi uygulamalar yaparak stack yapısını kavramaya çalıştık. En üstten aşağıya kadar göstereyim arkadaşlar. E, şuradan göstereyim isterseniz. Şuradan. Class node dediğim stack'in içerisine ekleyeceğim düğümün içerisindeki değerler. İki tane değerimiz var. Birisi data, bir tanesi de next. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, tabi ileride bununla ilgili uygulamalar yaptığımız zaman bu datalar çoğalacak. Şimdi stack yapımızı oluşturduk. Stack'in içerisine ne ekleriz arkadaşlar? Düğüm ekleriz. Şu class'tan bir nesne oluşturduk. Bu nesnemiz global bir nesne. Özelliğini stack'e eklenen en son elemanı tutma gibi bir özelliği var. Burada stack boşsa ilk eleman olarak top olarak atadığımız e, değer, daha sonrakilerde hep üste koyuyoruz. Üste koyma işlemimiz şurada gördüğünüz şekilde. Pop dediğimiz silme işlemi yapıyor. Stack'ten çıkartıyor. Yani bellekten siliyor. En üstteki değerden alta doğru bir silme mantığı var. Print yukarıdan aşağıya doğru yazdırdık. Top print ne yaptı? Sadece en üstteki değeri bize gösterdi. Ancak herhangi bir silme veya e, değiştirme işlemi yapmadı. Stack yapısıyla ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Stack yapısıyla ilgili bir uygulama yaparız büyük ihtimalle bir sonraki video. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.